Biraz payı olması gerekmiyor. Direkt
Oho.
Oo.
Sen zaten kökleyeceksin freni abi şimdi girdiğinde.
Selamun aleyküm. Sen y-
Zaten ben kökleyeceğim de biraz
Evet.
sen 20 ile sen 20
pay olması lazım. Bence çok şey.
Tamam.
ile mi girsen Tamer?
Direks, direksiyonun bir de düz hali bu mu?
Hazır gel gel diyor gel gel diyor.
Sen 30'la gir istiyorsan tamam.
Direksiyon ha, düz hali bu mu?
Tamer
Değil.
Oğlum abi daha direksiyon
sen devam et sen devam et.
Sen git abi anlarsın zaten.
kullanamıyor. Babacım sen 30'la git boş ver ya.
Hadi gidiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Alem Kanal'a hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir şey deneyeceğiz. Engelden kaçma refleksi değil mi Ethem Bey?
A- aynen.
Ee, bugün yanımızda Ethem Bey var. Daha doğrusu biz Ethem Bey'in yanındayız. Çünkü biz bugün otodromdayız. Hatta tam aşağıdaki linkte otodromla alakalı bilgi bulabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz Ethem Bey? Siz sürüş ve yol güvenliği uzmanısınız.
Güvenliği uzmanısı. Evet, otodromda da trafikte araç kullanan sürücülerimize karşılaşacağı bir risklerin burada demosunu yapıyoruz.
Evet.
Yani trafikte hep çarpışmalar nasıl oldu, aniden oldu diyorlar ya. Şimdi bugün önümüzde bir araç aniden duracak.
Evet. Biz de 40'la gidiyoruz.
Biz 40 kilometreyle gelirken aracın durduğunu görüyorsunuz. Maksimum frenlemeyle çünkü ABS var araçlarımızda. ABS maksimum frenlemeyle direksiyonu çevirme ve engelden kaçma imkanı tanıyor.
Fren yaptık, çevirdik. Sonra duracağız.
Evet a- ayağımızı frenden kaldırmıyoruz. Çünkü başka diğer şeritte de trafik var.
Ha. Tamam, okey. Bir böyle deneyeceğiz. Bir de
Evet bir de baktık ki e, fren yapmak doğru karar olmayabilir.
frensiz.
Evet ikincisinde de yine 40 kilometrede geleceğiz. Frensiz şekilde kaçacağız ama ileride trafik olduğu için orada duracağız.
Sonra duracağız. Ee, ve bunu bugün benim arabamla yapacağız. <laughs> Benim en çok geldiğim nokta o. Yani.
Ya e, şimdi burası güvenli bir alan.
A, orada şüphem yok.
Sürücülerimiz e, iyi olduklarını söylüyorlar. Bakalım ne kadar iyi olduklarını göreceğiz.
Yani Yani ben
Minimum ehliyet 10 yıllık.
Evet.
keşke keşke seneyle olsa bu da.
Evet, evet.
Ee, bakalım o zaman kim daha erken fren yapacak?
Evet.
Kimin refleksleri daha iyi?
Evet.
O zaman başlayalım mı?
Evet. Hadi başlayalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hayır.
Niye? Benim arabam ya bilmiyorum abi benim arabam sonuçta yani.
Sence?
Ben ben bir şey ister miyim yani kötü, kötü bir şey olsun.
Senin araban da kardeşim yani sen senin arabanda kaç defa yaptın böyle bir şey kardeşim?
Yapmadım. Şimdi ilk başta fren basıyorum değil mi? Frene basarak duracağım.
Ha bravo. Ama ne dedik her zaman dediğimiz gibi her şey beraber kanca beraber.
Anca beraber. Frene basıyorum değil mi önce?
Bas. Gaza da bas frene bas.
Basıyorsun basıyorsun.
Aha.
Frene basıyorsun kaçıyorsun işte.
Debriyaj yok lan debriyaja da bas.
Tamam.
Aynen kanka bak frene basıyorsun
Kaçıyorum.
Ve kaçıyorsun.
kaçıyorsun.
40'ta gidiyorsun. 40'ta gidiyorsun.
40.
30. 40.
Evet.
40 süper. 40 süper abi.
Basacağım değil mi?
Evet kırmızı yanacak şimdi.
Kırmızı yanınca basacaksın.
Kırmızı yanacak.
Oh.
Oo.
Ee, hem kukaya çarptı hem de fren mesafesi uzun.
Sizi de göreceğiz.
Bir şey
Kendim için, kendim için, kendim için.
Sizi de göreceğiz. Ethem Bey bak bir şey bakmayarak geldi.
Bu sefer 40 kilometrede gelecek, frene basmadan engelden kaçıp duracak. Bakalım becerebilecek mi?
Evet.
Frenle böyleydi. Frensiz nasıl olacak acaba?
Evet, onun için kırmızının yanmasını beklemiyorsun Melih.
Fransız daha
Yok.
Direkt yanaşıyorsun abi.
Fransız daha iyi olabilir abi.
Yok kırıp
Yani kırıyorsun freni sonradan basıyorsun.
Evet.
Evet.
öbür şeride geçtikten sonra.
Kırdıktan sonra. Hadi.
Açayım mı?
Ah.
İyiyim lan tamam ben güveniyorum kardeşime. Çok iyi.
Fırat elimi, elimi tutsana Fırat.
Aslan kardeşim. Çok eğleniyorum.
Tamam tamam bırak bırak. Al geç.
Çok çok eğleniyorum.
Hızlı gidiyorsun.
Yavaşla kardeş 50 ile girdin kardeş 50 ile girdin Melih 50 ile girdin Melih.
Engelden kaçtı ama önündeki araca çok fena çarptı.
Unuttum ya.
Freni niye basmadı?
Köprüyü geçti.
Frene basmayı unuttum ya.
Heyecandan.
Heyecanla.
Heyecan yaptım biraz.
Yemin ederim bir ara çocukluğuma döndüm geri geldim yani.
Demek ki böyle bir durum olsa
Ay.
yapacağın şey demek ki bu.
Çok
Fena kaydık be.
Olsa.
kötüymüş ya.
Serdar gelsin Serdar.
O zaman gel.
Bence benden sonra Tamer gelsin.
Yok.
Ne yaşayacaksak yaşayalım burada şu an yani.
Gel başkan. Gel diyorlar ben gidiyorum abi.
Basalım Serdar.
Git hadi git git.
Of. Ya ben bir de babama nasıl anlatacağım bunu sonra ya.
40'tayız kanka.
Yalnız herkes her yeri nasıl tutunuyor?
Kırkı geçmeyelim.
Güveniyoruz birbirimize ama.
Ben hiç güvenmiyorum da.
Yo yo çok güzel 40'ta.
Kırkı güven.
40'ta kırmızı yandı.
Tamam.
Oha hiç dönmedi lan.
İyi direğe çarpmadık ya.
Çok fena. Öndeki araca öyle bir çarptı ki diğer araçlar birbirine girdi adeta.
Ben korkuyorum ya.
Bilmiyorum ben de kendimden korktum şu an.
Devam et devam et diğerine geç.
Ethem abi çok beğendi. Müthiş, müthiş dedi.
Ete, e, Ethem abinin rengi attı ya.
Sağ sol yapacaktım. Geliyorum.
Ethem abi gelsin kendisi yapsın. Yapar yapar.
Ethem abi yapar.
E,
Şimdi.
Aman dikkat.
40'la
Herkes her yere
Bak Serdar.
bak 40'la gidiyorum.
sabitlendi.
40'la gidiyorum.
Kanka aynen 40'la gidiyorsun. Tamam.
37 ile gidiyorum hatta.
Tamam kanka geldi. Evet.
Oğlum dur Emre'ye gidiyor.
Ben bir şey diyeyim mi? 10 numara.
Bence on numaraydı.
10 numaraydı Serdar.
On numara.
Biraz hile yaptı gibi geldi bana. 40 kilometre değildi, daha düşük süratliydi.
Sıra bende. Geliyor.
Burada bir şeydi ben.
Gel hadi gel. Anlı fren yapmıyorsun. Direkt
Tamam bir dakika dur. Ben arabayı böyle kullanıyorum
Freni sonradan yapıyorum başkan.
Bak bak
normalde.
Bak 41 44 44 yapma yavaş.
rahatlığa bak. Ezdik herkes.
Üçüncü yarışmacı trafiğe çıkmasın.
Gördüğünüz gibi sadece arka arabanın tamponunun bir kısmını aldım. Serdar arabanın içinden geçti. Melih zaten söylemiyorum. Uçtu üstünden uçtu o.
Ben Evet.
Hazır mıyız?
Vallahi ben hazır değilim.
Vallahi abi buna hazır hazır olacak bir şey yok ya.
Hangimiz hazırız ki Melih?
Bakacağız.
Buna insan hazır olamaz zaten ya.
Aynen ya.
Yok abi.
Güveneceksin şoföre.
Bana güvenin kardeşim.
Aynen.
Hepten hızlı, hepten öfkeli gidiyorum ben.
Abi ama ben şunu öğrendim.
Tra-
Bu, bu tür durumlarda frene basmak çok makul, mantıklı değil ilk aşamada.
Bence bunu soralım, soralım bence şeye.
Aynen öyle.
Evet.
Yani değişik ya da frene basıyorsan da onun şeyi ayrı bir şey ya.
Lan ne yapıyorsun?
Freni kontrol ettim. Çok a- yalnız fren çok hafif değil mi?
Kalbimizi indirdin.
Fark yok, şey yok.
Ne yok?
Payı yok.
Ne payı yok.
Ne payı yok?
Biraz payı olması gerekmiyor. Direkt
Oho.
Sen zaten kökleyeceksin freni abi şimdi girdiğinde.
Selamun aleyküm. Sen y-
Zaten ben kökleyeceğim de biraz
Evet.
sen 20 ile sen 20
pay olması lazım. Bence çok şey.
Tamam.
ile mi girsen Tamer?
Direks direksiyonun bir de düz hali bu mu?
Hazır gel gel diyor gel gel diyor.
Sen 30'la gir istiyorsan tamam.
Direksiyon ha, düz hali bu mu?
Tamer
Değil.
Oğlum abi daha direksiyon
sen devam et sen devam et.
Sen git abi anlarsın zaten.
kullanamıyor. Babacım sen 30'la git boş ver ya.
Hadi gidiyoruz.
Tamam 20 ile mi gitsek?
Bilmiyorum.
Bence şu an iyiyiz Tamer.
Tamam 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 tamam.
Tamam. Çok iyi.
Tamam daha hızlanma daha.
Böyle iyiyiz.
Tamam. Kırmızıda basacaksın frene. Frene bas.
Ben erken durdum. Siz mi yanlış yapamadınız?
Ne diyor?
Yavaş geldi.
Yavaş. Bence böyle olsun bu. Bu da böyle olsun.
Peki.
Olsun olsun böyle olsun.
Tamam.
Hiç kimseye çarpmadan durdum.
Çünkü sıkıntı yaşayacağız hissediyorum. Kötü bir his var.
Kimseye çarpmadan durdum. Birinci benim şu anda. Oğlum siz az önce araba ezdiniz, insan ezdiniz. Ben kimseye dokunmadım.
Doğru söylüyor. Baktığın zaman da
Yavaş geldin diyor oğlum.
Yok be.
E çünkü ben yavaş kullanan bir insanım.
Hayır abi 39 da geldi adam.
40'ta geldi adam.
39-40 da geldi abi.
40'la geldim.
Yavaş gelmedi yani.
Siz mi ne yaptınız? Öğrendim. Bayağı izledim sizden.
Tamam.
Takip ettim.
Bana çok yorumuşlar abi.
Ne yapmaman gerektiğini öğrendin o zaman.
Pür dikkat. Aynen öyle. Bir tek şu.
Hadi gel diyor gel yürü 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 yürü. Hadi yürü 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 yürü.
Hadi devam.
Hadi kanka.
Bas vur. Bas bas
Yalnız bu zor. Bu zor.
İnanıyoruz Tamer.
bas.
Göz...
Daha bas.
Hadi Tamer.
Ben de
Bas.
Hayır bu daha kolay.
kapattım gözleri. Bence daha.
Bu daha kolay.
Ay yanlış ya.
Önce kurtarıyorsun sonra frenliyorsun.
Hiç kırmızıyı düşünme. Kırmızıyı düşünme sadece ne geldiğini dön.
Döndür.
İşte bu.
İyiydi bu.
Ben vallahi ağlayacağım şu an şanzımandan dolayı.
İşte bu Tamer.
Sen senin için tebrik ediyorum. Senin için
Şanzıman için de üzgünüz.
İyiydi iyiydi.
senin için büyük, arabam için küçük bir adım. Benim size bir sorum var. Ne kadar masraf çıkar arabaya?
Yani yine ucuz atlattım bugün durumu. Yani yemin ediyorum ucuz atlattım. Çünkü arkadaşlarım ben araç kullandığını hani e, güncel hayatlarında kullandığını düşündüm. Ama Tamer e, en son 4 yıl önce kullanmış.
Kullanıyorlar da.
Serdar'ın durumu fena değil. E, Fırat da biraz hani e, yapayım mı yapmayayım mı gibi başladı.
Evet.
Ama açıkçası ben senden daha çok korktum. Allah'tan ki alan çok müsait. E, neyse sonuçta bugünü değerlendirdiğimizde e, Serdar, evet Serdar, e, evet günün şampiyonu Serdar.
Serdar. Günün şampiyonu mu?
Girdim arabaya ama
Tamer ikinci.
Amatör şansı o ya.
E, ama yani o zaten en baştan böyle temkinliydi. Fırat, Fırat iyiydi. O da üçüncü oldu. Aracın sahibi olarak sen dikkatli olduğun için aman arabama bir şey olma.
Çünkü onlar çünkü en iyi ara- en iyi araba arkadaşın arabası diye.
Evet, evet tabii aynen öyle, aynen öyle.
Yani kullandılar.
Ben zaten sabahleyin senin arabayı piste çıkartalım dediğim zaman zaten gözlerim büyüdü.
<laughs> Aynen öyle. Ee, burada o zaman Ethem Bey'e çok teşekkür ederiz. Ee, Otodromun da linkini bulabilirsin arkadaşlar.
Ben de teşekkür ederim.
Burada hem ileri sürüş için mükemmel e, eğitimler var.
Evet.
Hem de arkada go-kart pisti de var.
Evet, kartingimiz var.
10 numara bir pist. 10 numara bir pist.
Aynen öyle. Ee, arkadaşlar videodan sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.